Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok iyiyiz Duru'yla. Şimdi Duru'yla beraber dışarı çıkıyoruz. Bugün İzmir'de hava çok güzel. Değil mi Duru'cum? Evet, el salla annem hadi. Merhaba de. Merhaba. Arkadaşıma kahve içmeye gideceğiz şimdi. Duru'yla çıktık evden. Şu anda yolda gidiyoruz. Ee, evimiz yakın, birbirimize yakın olduğumuz için öyle araba dolmuş hiçbir şey kullanmıyoruz. Buralar çok güzel, yeşillik. Değil mi Duru kuşum? Evet. Evet, arabalar geliyor annem. Ha, evet, arabalar geliyor. Her yer yeşillik böyle buralarda. Deremiz var böyle, deremizden de su akıyor. Değil mi Duru? Ne akıyor annem orada? Kurbağaların sesleri de geliyor. Böyle yerler çok aranıyor, yeşillik yerler. Pandemiden dolayı insanlar dışarılara çıkamıyor. Hep böyle yerlere kendilerini atıyor. Biz bu yönden çok şanslıyız. Çünkü evimiz müstakil olması, her yerin yeşillik olması bizim için çok büyük bir avantaj. Duru. Duru. Allah güzel kızım benim. Teyzeye gidiyor, evet. Evet, Duru Zeynep teyzesine gidiyor. Duru'ya mama almış Zeynep teyzesi. Duru şimdi gidince Zeynep teyzesinden mama isteyecek. Değil mi Duru? Ne isteyeceksin Zeynep teyzenden?
Mama.
Evet, mama isteyecek Duru Zeynep teyzesinden. Aa, korktun mu Duru? Hav havlar var annem burada. Evet, hav havlar var.
Mama.
Evet, mama yiyorlar hav havlar.
Uva.
Uvada içiyorlar.
Nene.
Nennen de yapıyorlar. Oh, yoruldun mu annem? Evle arası zaten on dakika falan Duru'yla olduğu için ben tek başıma geldiğim zaman beş dakikada geliyorum. Zeynep'e. Nigar ablanın, Nigar abla. Burada bir tane köpekleri var. Çiko. Onun da bahçesi çok geniş. Yazın buraya bahçe falan yapıyor. Domates, patlıcan, biber dikiyor. Tavukları var. Evet, Çiko. Çiko. Şöyle tavukları da. Ay Duru bak, Duru gel. Duru gel. Gel Duru, Duru gel annem. Gel gel gel. Şöyle hindiye bakalım Duru, bak bak. Duru gel. Bak Duru tavuklara bak. Ay bak Duru nasıl kaçıyorlar. Bak hindiye bak Duru. Ay hindisi de varmış. Ne kadar güzel.
Evet. Gel bakalım Duru. Şöyle gidelim. Gel şu ağacın altından geçelim annem. Ay bak burada da küçük bir tane köpek var. Allah. Efe bunun ismi değil mi? Efe miydi bu? Ay Duru çok tatlı.
Baba.
Evet. Çok tatlı.
Güzel köpeğimiz sizin olsun.
Ay Duru biz götürelim mi bunu annem? Götürelim.
Götürün götürün.
Ay çok tatlı Duru.
Götürün sizin olsun. Aman kurtulayım ben bundan.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. <laughs> Geçin hadi içeri.
Duru'yla beraber Zeynep'e gittik. Nikoş ninemiz oluyor, Duru'nun da ninesi oluyor. Gittik kahvemizi içtik. Şimdi bahçede böyle gezelim biraz dedik. Bayağı da bir rüzgar çıktı şu anda. Burada böyle komşuların kuzuları var. Otluyorlar. Ay Duru bak bizim arkamızdan gelecek annem, görüyor musun? Evet. Gel bakalım. Duru reisi görmek istedi. Reis reis değil mi annem? Nereye geliyoruz annem biz? Eğis'e geliyoruz evet. Birazcık havada serinledi, rüzgar çıktı. Evet burada tavuklarımız var. Duru yumurta yapmışlar mı? Gel bakalım annem. Gel bakalım zivzivler yumurta yapmışlar mı? Ay. Bakalım yumurtalar, yumurta var mı? Gel bakalım, gir bakalım. Gel anne. Ay burada mamaları da var. Ha yumurta yapmamışlar Duru. Yumurta yapmamışlar bugün. Ya da dedemiz yumurtamızı almıştır. Evet. Evet burada da bizim kuzularımız var. Bunlar da burada. Böyle. Böyle. Ay Duru bak nasıl koşuyorlar Duru. Duru gel reise bakalım annem. Gel Duru reise bakalım gel. Gel. Gel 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 reise bakalım. Reis. Reis.
Anne.
Heh, bak Duru reise bak.
Anne.
Bak reise bak.
Anne.
Ha.
Kaka.
Ha ha reis.
Kaka.
Ha, git hadi kankanın yanına. Bakalım kankanın yanına. Bulut. Bulut bak Duru seni ziyarete geldi Bulut. Aa Duru gel. Gel hadi. Reis'e de bir kere reis de. Gel. Gel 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 Duru. Reis. Buralar böyle yeşillik. Kuzulara yemesi için ekin dikmiştik. Bayağı bir çıkmaya başladı.
Allah Allah benim prensesim.
Anne.
Gel annem.
Anne.
Annem.
Kaka.
Ama reise bak, reis sana bakıyor. Reis.
Anne. Anne.
Duru. Duru gel. Gel annem hadi. Evet reis, reis, reis. Duru, Duru, Duru. Allah Duru'yu yakalayacak reis. Reis de bakalım bir kerecik. Evet Duru bir kere reis der misin annem? Reis. Annem. Buralara böyle dereotuyla maydanoz dikmiştim. Yağmurdan dolayı otlarını, yağmur çok yağdığı için toprak ıslak olduğu için otlarını temizleyemedim. Buraya da soğan, sarımsak falan ektim ama otlardan dolayı bayağı bir ot sarmış. Şunların şöyle otlarını birazcık temizleyelim.
Anne.
Evet annem, otları bu şekilde şöyle temizleyeyim biraz.
Anne.
Bunlara çapa falan yapmam lazım ama e, şu anda yerde çok çamur olduğu için de soğanlar falan da hepsi kökleniyor, böyle çıkıyor. Orada da böyle sarımsaklarım var. Onlar daha çok ot olmuş. Duru'dan da fırsat bulup da fazla bir şey yapamıyorum. Ya da anneme bırakmam gerekiyor. Birazcık şuradan soğan toplayayım. Akşama salata yaparım yemeğin yanına. Salatanın içine doğrarım. Ben soğanı çok seviyorum. Yeşil oluyor dolmalara, sarmaya falan yaparken. Elimizin altında bulunuyor. Buralarda manav falan geliyor. Marketler uzak olduğu için e, böyle çok almamız gerekiyor. O zaman da buzdolabının içinde bozuluyor. Böyle elimizin altında bulunuyor. Her şeye doğruyoruz salatalara. Ben böyle soğanlarımı da topladım. Şu anda eve gidiyorum. Akşam yemeğini yapacağım. Videomu buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı da beğenip altına yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.